Yurt dışına kaçmak. Genelde tembelleşip sanki kendisi çok iyi imkanlar hak ediyormuşçasına konuşan insanlar. Tabii ki ben de yurt dışında daha iyi imkanlar almak isterdim. Yaptığım meslek gereği çok fazla imkan bulunmuyor. Ama tutup da kesinlikle yurt dışında çıkmalıyız demiyorum. Ve açıkçası yurt dışına çıkmak sandığınız kadar imkansız değil. 18 yaşından sonra kimse tutmuyor sizi. Biriktir paranı, seç ülkeyi, bin uçağa, git. Evet, bu kadar kolay. Şimdi zor olan kısmından bahsedelim. Birincisi, gittiğinde hiçbir şey o kadar görüldüğü gibi olmayacak. Muhtemelen iş tecrüben olmadığı için seni hiçbir yer gel kardeşim şurada çalış, al maaşın, al bu da araban demeyecek. Garsonluk bile yapamayacaksın belki de. Yani karşılaşacağın en büyük sorun bu olacak. Daha sonra hadi diyelim işi buldun. Gittiğin ülkenin dilini çok iyi biliyor musun? Ya da öğrenebilecek misin? Elbette Almanya'da yaşayan Türkler gibi bir gram dil bilmeyip yaşayabilirsin. Ama sosyallik isteyeceksin. Dil öğrenmek kolay değildir. Ne kadar bilirsen bil, doğuştan beri aşina olmadığın bir dili beynin önce duyup, algılayıp kendi öz diline çevirip o şekilde anlayacak. Daha sonra cevap verirken de aynı şey olacak. Eğer sen zoru seviyorsan bu iş tam sana göre. İkincisi ise kültür farkı. Eğer gittiğin ülkenin derinlerini, eski ve yeni adetlerini, geleneklerini bilmiyorsan sorun yaşayabilirsin. Örneğin burada herhangi bir dönerciye git mesela, sana selam verecektir. Gittiğin ülkede böyle bir kültür olmayabilir. O eksikliği yaşayabilirsin. Sana normal gelen durumlar onlara çok yanlış gelebilir. Bunları iyi araştırman lazım. Üçüncüsü, oranın yemeklerine alışabilecek misin? Ülkemizdeki yemek çeşitlerinden bahsetmeye gerek bile yok. Gideceğin ülkenin yemekleri nasıl? Daha önce denedin mi? Alışabilecek misin? Örneğin Amerika, Rusya gibi ülkelere gitmeni hiç tavsiye etmem. Çünkü muhtemelen yiyeceğin yemek türleri pizza ve hamburgerden ibaret. Bu yemekleri seviyor olabilirsin ama hep aynı şeyi yemekten sıkılacaksın. Farklı ülkelerden gelen insanların açtığı restoranlara gideceksin ve el yakan fiyatlarla idare etmeye çalışacaksın. Buraya kadar her şeyi atlattık değil mi? Güzel. Devam edelim. Nasıl birisiniz? Bu en ama en önemlisi. Lütfen artık yurt dışını YouTube'da gördüğünüz gibi zannetmeyin. Çünkü alakası bile yok. O gördükleriniz işin toz pembe tarafı. O insanlar orada neler neler çekiyorlar. O arabalara binip o tatilleri yaşamak için neler neler çekiyorlar. Eğer gerçekten saygılı biri olmazsan sorun yaşarsın. Özellikle bazı ülkelerde Türk olduğunuzu bile söylemeyin bence. Dışlanma ihtimaliniz çok yüksek. Evet, bu da bizim eserimiz. Gidilen her ülkeye bir sorun yaşatıp dönmemiz yüzüne. Pekala. Zaten birçoğunuz iyisinizdir diye düşünüyorum. Bu problemi de atlattığınıza göre gideceğiniz yerin insanları da önemli. Ne kadar insanseverler? Beraber anlaşabilecek misiniz? Bunlar da önemli. Belki de aldığınız maaş çok iyi bir maaş olmadığı için kötü bir mahallede yaşayacaksınız. Sorunlar yaşayacaksınız. Bunlar olabilen şeyler. Bunları da aştık diyelim. Hiçbir sorun yaşamadık diyelim. Paramız var, evimizi aldık. Hadi biraz da işi üste taşıdık, araba aldık. Kankileriniz de oldu. Sonra ailenizi, eski ortamınızı illaki özleyeceksiniz. Çünkü gittiğiniz ortam belki de sizin alışık olmadığınız tarzda. İnsanlara, çevreye alışmak yıllar sürecek. Eğer ömrünüzü orada geçirmeyi planlıyorsanız bu sizi gerçekten yoracaktır. Ve buna biz zaten göç etmek diyoruz.
Evet, yurt dışına kaçmak dedik. Fakat bu podcast biraz yurt dışında yaşayacağımız zorluklar gibi oldu. İşin iyi taraflarından bahsedelim biraz da. En azından yaptığınız iş her ne kadar kötü olursa olsun maaşınız o kadar da kötü olmaz. Hani mesela Amerika'da yaşayacaksanız hamburger falan çok ucuz. Orada alımı kolay. Ha ne kadar kalitelisini alırsınız orası duruma bağlı ama buraya nazaran ekonomik imkanlar daha iyi olacaktır. Örneğin müzisyenseniz size verilen imkanlar, değerler daha da artacaktır. Daha kolay kendinizi geliştirebileceksiniz. Ünlü olmak daha kolay olacaktır. Refah düzeyiniz yüksek olacaktır. Açıkçası tek artısı budur diye düşünüyorum. Ama size tavsiyem gitmek istiyorsanız gerçekten gidin. Bu dediklerimi düşünün, araştırın. Ben de düşünüyorum aslında ama bir yandan da gerçekten bu zorluklar çıkacak karşıma. Ailem olmayacak. Zaman gerekecek. Hem de aslında bir şey yapıyorsam bu ülke için yapmak istiyorum. Ne bileyim ileride bir dizi çektiğimde Türkçe olsun. Türkiye'de olsun. Türkiye bir marka olsun. İnsanlar benim sayemde Türkiye'yi tanısın. Türkçe öğrensin istiyorum. Ülkemdeki değerli sanatçıları, oyuncuları dünyaya tanıtmak çok iyi olurdu. Şu an bu kanal belki de ileride büyük kitlelere ulaştığında 50-60 farklı dilde altyazı şeklinde olacak. Bilemeyiz. Bizim en büyük problemimiz zaten bir şeylere değer vermemek. Alışılmışın dışına çıkmamak. Ülkeden kimler kimler çıktı. Hepsi beyin göçü yaptı. Osmanlı Devleti neden yıkılmıştı? Teknolojiye değil savaş gücüne önem verdiği için. Evet, savaş gücü çok önemli fakat Fatih Sultan Mehmet gibi padişahlar bilimi devam ettirseydi daha iyi şeyler olurdu. Belki de hala dünyanın yarısına sahip olurduk. Bu devleti savaşarak yıkamazlar belki ama bizi bilim ile, teknoloji ile, akıl ile yıkacaklar. Şu an gitgide dibe çöküyoruz. Umarım bunun farkına erken varırız. Şimdi ana fikri veriyorum. Tembelliği bırak. Sen gerçekten çok çalış, çabala. Eğer birileri bu çabanı görmeyip seni yükseltmezse o zaman gel ve de ki coğrafya kaderdir. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sınırı aştığınız ilk gün bana mesaj atın ve kaçtım deyin. Hadi görüşürüz.
Melih, uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States, America.